Arkadaşlar, bunun ismi Tette Delle. Biraz Pan İspanya hamuru. Pan İspanya nedir? Pan İspanya, Pan İspanya, Pan İspanya, İspanya hamuru. İspanya ekmeği aslında kelime olarak. Hamurun ismi öyle, Pan İspanya ve İtalyan tatlısı Tette Delle. Yani aslında İtalya, İspanya, bu gramer kitabı o zaman yoktu. Yani İtalyanca videosu yaptık. İtalyanca, İspanyolca daha da ön plana çıktı ama neyse, millet İtalyanca izlemek istiyorsa yine başlık İtalyanca arkadaşlar. Başlık yine İtalyanca olsun. Arkeoloji kitabı yine gelsin. Yani aynı konular işlensin. Defterlerimiz de var burada. Tette delle derken evet, böyle kaybolup bulunan, hiç kaybolmayan iki defter. Tabi kaybolup bulunmayanlar da var maalesef. Şimdi burada hangi vilayet okusak, Pisa, Floransa, tüm İtalya'yı anlatıyor işte. Böyle bir kitap da Antalya'da mahsur kaldı. İsterseniz onu kurtarabiliriz arkadaşlar. Harbiden Antalya'dan kurtulan her kitap için 100 kitap hediye edeceğim diye düşünüyorum bazen. 100 abartı gibi geliyor. 20 diyelim ya. 20 İtalya'daki bölgelerin sayısı kadar. Kurtulan her kitap için 20 kitap hediye edeceğim arkadaşlar. Yani bu Eskişehir Afyonkarahisar güzergahındaysanız, yani Antalya'ya giden yol üzerinde buna katkıda bulunursanız, Akdeniz Üniversitesi, Kepez, neyse, bu da İspanyolca kitabımız. Antalya'da çok popüler bir dildi İspanyolca, değişik sebeplerden. Sanki millete İspanya deyince böyle Antalya'nın daha gelişmiş hali gibi. Aslında evet, aklıma iyi bir şey geldi ya. Bu videoyu niye tümden, evet neyse, İtalyanca olsun arkadaşlar. Ama evet, zaten son noktayı koydular. Sarı fare ve sarı yarı sıçan. Bunun ismi yarı sıçan, yeni Almanca sözlüğün. Bu yine İspanyolca, İtalyanca olsun ama bir tane yeni bir dil videosu yapacağız arkadaşlar burada, o kesin yani. İyi günler. Belki de kısa olması biraz daha iyi arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.